Kara boranların tutup yere çaldığı bir kuş gibisin annem. Havalanıp havalanıp düşüyorsun. Kalk uç, uç annem. Kaçamıyorsun. Deli bir çay gibi akıyorsun bazen. Bazen toprağı kırmızı yapraktan görünmeyen sonbahar ormanları gibi sakinleşiyorsun. Al içimdeki kıpırtıyı, al, havalan annem. Sebebi oldum, kederlendin. Sessizce ağladın bazı günler. Suçumu o günlerde bile paylaştın. Kendimden nefret ettiğim günler oldu. Kendimi sevdiğimde, sevdiğime en çok seni sevdiğim dediğim gün yalandı. Sana hiç demedim. Ama seninki kadar güzel değil. Ne sevdiğimin eli, ne de kendi elim. Gözlerin anne, gözlerin. Çocuğunu okula gönderen annenin heyecanı yok gözlerinde. Bu oda çok sessiz, çok sıcak. Nefesin yanıyor, terliyorsun anneciğim. Gözlerin anne, gözlerin. Bakıp da görmediği bir anda, sessizliğini bir deprem uğultusuyla bozup bu evin duvarlarını yıkıverecek gibi gözlerin. Duvarlara bakma anneciğim. Duvarlara bakma anneciğim.